Herkese merhabalar. Bugün Binance Gaming N F T I G O'larındaki ikinci videomuzu çekiyoruz. Bu videoların benim için öne-, özel bir yanı var. Bu I G O'lardan bir tanesi bana çıkmıştı. Çok güzel kar etmiştim. Onu da sizlere aktaracağım. Şimdi hızlıca videoya başlayalım. İlki Summers Arena projesi. Summers Arena projesinin görmüş olduğunuz gibi beş farklı N F T'si vardı. Ee, bu N F T'yi yine sıfır bir B N B tutup onun ardından görmüş olduğunuz gibi üç tane ticket için eğer sıfır nokta bir B N B tuttuğunuzda size ticket çıkarsa buraya B N B kitleyip bu alımı gerçekleştirebiliyordunuz. bin dört yüz, bin dört yüz diyorum. on dört bin dokuz yüz elli tane satılan bu N F T'lerin gelin sizlerle beraber fiyatına bakalım. Burada öyle bir durum vardı ki şimdi sıfır nokta bir B N B olması, fiyatın cazip olması, yüksek olmaması, e, N F T'nin fazla olmasına rağmen katılımcı sayısını arttırmaya başlıyor. Ya burada katılımcı sayısı aslında çok fazla değil. sekiz bin kripto sektörü için çok düşük bir miktar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Gelin sizlerle beraber marketine gidelim fi-, ve fiyatlarına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi kutuyu, e, ilk çıktığında dört yüz, dört yüz elli dolarlara kadar satan kişiler oldu. Yani kırk dolara alıp bunu çok kolay bir şekilde dört yüz dolarlara satan kişiler oldu. Şu anda bile floor'u otuz dolar, yani çıktığı, e, aldığınız fiyatla denk. Onun dışında bu kutuları açan arkadaşlardan da biliyorum, bazı Discord kanallarında var. S R çıkartıp S S R çıkartıp bin dolar, e, altı yüz yedi yüz dolar para kazanan da birçok kişi oldu. İnanılmaz karlı bir satıştı, e, bu N F T. Bunları görmüş olduğunuz, hemen şuraya gelelim. Görmüş olduğunuz bunların hepsi unopened olarak bakıyorum ben markette. Bunları açtığınız anda fiyatların nasıl düştüğünü sizle beraber görelim. S S R veya S R çıkmasın, R veya N diyelim. Tekrar diyorum, ben kutuları açmıyorum. Bu kutuları açınca çok kötü patlıyor. Görmüş olduğunuz gibi en çıktığı an projeniz, paranız çöp oluyor. Bu da çok büyük bir oran. Ben bu riske girmiyorum. Hemen benim kazanmış olduğum bir projeyi görelim. Hike Street, Hike Street projesi. Buna üç kişinin hesabından katılmıştık. Yani daha doğrusu üç arkadaştan birimize çıktı. E, bu projede Hike'la buraya ödeme yapıyordunuz. E, girip bakabilirsiniz. iki bin tane satılan bu N F T'lerin, e, dört, elli Hike olan döneminde, yani bu tarihe denk gelen dönemde dört nokta üç dolar Hike. Şu anda sıfır nokta altmış dolar olsa da. Yani iki yüz dolar veriyordunuz ve dört ticket hakkı veriyor. E, ve o zaman da bu projeye beş bin kişi talep gösterdi. Yüksek bir miktardı. E, alınması gereken miktar. E, ben çıksaydı zaten alacaktım. Çünkü arkasındaki ekip ve kullanım alanı olarak çok genişti. E, ve çıktıktan sonra ne mi yaptı? bin dört yüz dolara satıldı bu N F T'ler arkadaşlar. Yani iki yüz dolarlık bir yatırımınız var. üç yüz dolar o civar diyeyim veya. Bunun karşılığında kazanmış olduğunuz para bin dört yüz dolar. Yani bin dolara yakın para cebinize kalıyordu. Yani bu inanılmaz yüksek bir ücret. Hikestreet'e girip bakabilirsiniz. Hem community olarak hem projenin aktifliği olarak zaten proje bilinen bir proje. Hike'ın altyapısını kullanıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi satışları görüyorsunuz. Bakın iki bin, iki bin dolara satılmış. Yani ben bin dört yüz diyorum da bizden, yani biz sattıktan sonra bu N F T iki bin dolarları bile bulmuş. Burada da geldiği konumu görüyorsunuz. iki yüzlere, yüzlere, iki yüzlere düştükten sonra altı yüzlere kadar çıkmış. Yakın zamanda çıkmış hatta. Ben mesela bunu takip etmedim. Takip edilebilecek bir proje. Görmüş olduğunuz gibi trade içinde imkan sunuyor. Bunu her projede göremezsiniz. Tekrar altını çiziyorum. Az sonra bahsedecek olduğum projelerde mesela bazılarının sayfası bile yok. Kapanmış gitmiş demek doğru olmaz ama Binance bile bunu tespit edememiş, tespit edememiş demek doğru olur. Bu High Street'in kazan, High Street'in kazandırdığını size göstermiş oldum. Yaklaşık kaç dolarlık? beş x'lik, altı x'lik, bin dolara yakın bir kar bıraktım. Drago Mystery Box yine bence inanılmaz karlı bir satıştı. Ee, bu N F T'ye Buy Now deyip kaçtan satıldığını göstereyim. Bu N F T'de yanlış bilmiyorsam iki yüz civarında bir paraya satıldı. Aynen yüz elliymiş. yüz elli dolara satıldı. üç ticket veriliyor. Önüme de bakıyorum, e, notlarıma. beş bin yedi yüz kırk üç tane kişi katılmış. Bu da birçok kişi çıktı yani. İşin en güzel yanı benim görmüş olduğum Binance'deki en avantajlı noktaydı. Bu bana da çıkmadı. Bunu da yine çıkmadı yani. Bir gün çıkacak inanıyorum. En karlısı umarım bana çıkar. Ee, bu mesela bana çıkmadı. yüz elli boost görmüş olduğunuz. Çıkan kişiler bunu o kadar kolay sattı ki yani üç yüz dolara direkt sattı. Yani aldılar. Markete geçtiler, üç yüze sattılar o gün. E, bu inanılmaz karlı bir durumdu. Şu anda bile görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta altı B N B kaç yapar? E, yüz, yüz elli dolar civarında satılıyor. Yine zararda bir durumda değiller bu N F T alanlarda. Bunun ekibi çok sağlamdı. Bu Drago Mystery Box'ın ekibi. Bunu, bu N F T'yi kullanmanız gerekiyor. Farklı bir yere aktarıp. E, onunla ilgili de yine ekibi araştırarak videoya şahit olabilirsiniz deyip sonraki satışa geçelim. E, dur, da, Drago Mystery Box'ın sayfasını açmaya çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki bin tane N F T var. Şu anda floor yüz yetmiş sekiz. Şuradaki mesela saçmalığı size göstermek istiyorum. üç yüz altmış yedi bin üç yüz otuz altı dolara bir N F T satılmış. Bu N F T'lerin ben sahte hacim olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten, e, böyle bir fiyat yok. Yani bunun niye bu price olsun ki? Birçok kişi bana, e, bunun yani ne, ne diyorsun Electus böyle saçma şey mi olur? Ne, nasıl bir fake hacim olsun diye bir durum söylüyor ama yani bu kutunun içinden çıkacak olan N F T'ler bunlar. Hepsi S R. Bu S R'ların görmüş olduğunuz gibi, e, fiyatları en yükseği üç bin dolara satılmış. Bu kutunun bir tanesine üç yüz altmış yedi bin dolar para verilmiş. Neden? Çünkü burada Binance N F T'nin ana sayfasına gelirseniz, Binance N F T'nin ana sayfasında şu an sayfa açılmadı. Şuradan gelelim. Zaten bu N F T'yi inceledik. Burada trende girebilmek için bu hacmi yaptırmanız gerekiyor ki bu trendlere girebilin. Şurada görmüş olduğunuz ekrana gelin. İnsanlar sizi görsün. Ondan dolayı da ekipler kendi cüzdanlarındaki N F T'leri kendi içinde transfer ediyor. Bununla ilgili videolar çekeceğim. Bununla ilgili birçok örnek var. Yani aklınıza gelebilecek, e, onlarca proje vardır söylediğim zaman. Binance'de böyle şeyler yapılıyor. Bunu da sizlere böyle aktarayım.
Ekranda görmüş olduğunuz proje Starry Nift. Starry Nift'i de size şöyle göstereyim. Yani bu <laughs> kafamdan salladığım bir şey değil. Şöyle aşağıya doğru inip, e, bu Starry Nift'i de size göstermiş olacağım. Çünkü projene. Şurada görmüş olduğunuz proje. E, dört busta satılıyor. Satıldığı fiyat da otuzmuş. E, satım adedi de on üç bin sekiz yüz otuz. Proje rug pull mu yaptı, kayboldu mu hiç bakmadım. Ama bu proje şu an yok. Neden yok? Siz araştırabilirsiniz. Ama ben yine videoya koyayım dedim. Bunun hemen ardından Dark Frontiers. Ya bu Dark Frontiers benim inanılmaz bir şekilde izlediğim satış sırasında inanılmaz hype yapan altmış bin dolarlara yine sahte hacim mi yoksa, çünkü bir, bir arkadaş bunun satımını yaptığını söyledi. Ben o zaman da inanamamıştım. Şimdi Dark Frontiers üç tane N F T sattı. Tier bir, Tier iki ve Tier üç. Tier biri beş yüz dolara, beş yüz supply. Tier iki bin adet olanları dört yüz dolara. Üçüncüsünü iki bin adet olan Tier üçleri ise yüz otuz yedi dolara sattı. Benim bildiğim kadarıyla. Şu andaki fiyatlarına gelip bakalım, sizle beraber bakalım. Tier üçler otuz yedi dolar. Tier ikiler yüz dolar. Tier birler de üç bin dolar civarında şu an. Yani baktığımızda hepsi zararda. Ama bu görmüş olduğunuz Tier birler, beş bin dolara satılan Tier birlerden altmış bin dolara kadar satılan N F T'ler oldu. Ee, bu beni çok şaşırtmıştı. Buna bakabilirsiniz. Ekip mi almıştı yoksa kim alıp satımını yapmıştı? Gerçekten çok acayip bir durumdu. Hiç unutmuyorum. Binance'te burada gelip size göstereyim. Bakın şurada görmüş olduğunuz fiyatlar. Ben bunun da sahte olduğunu düşünüyordum. İlk gün yapılan fiyatların. Ama burada görmüş olduğunuz gibi satılan fiyatların düşüşünü de görüyorsunuz. Çıktığı noktadan geldiği noktadan. Bu fiyatlara satıldığını iddia ediyordu ama ben bunlara inanmamıştım. Çünkü sahte hacimler her zaman olabiliyor. Binance'deki fırsatları fırsat olarak gösterdim. Bu onuncu I G O göstermiş olduğum. Geride kalan dokuz I G O'dan yani altı tanesi çok güzel kar ettirdiğini belirttim sizlere. Ama bu projenin hacminin sahte olduğunu düşünüyordum. E, bu projenin de hiçbirinin alımına yaklaşmadım bile. Çünkü e, fiyatları çok pahalıydı. beş bin dolara Tier biri satıyordu. beş yüz tane olan. E, bu satılan N F T'yi bildiğim kadarıyla alanlar beş bin dolar elinden çıkartabildi ama ben böyle bir riski hiç almadım. Bunun marketini de hiç incelemedim. O konuda da net bir şey söyleyemiyorum. Ama şu anki fiyatlarına bakmak noktasında analiz kısmına girip tüm zamanlardaki fiyatlarına baktığımızda satışların nereden geldiğini görebiliyoruz. Yani yüz otuz yedi dolara satılan bu N F T'nin ekranda görüyorsunuz şu an. E, kar bıraksa da çok küçük karlar bırakıp satış imkanı sunarak yavaş yavaş dumplandığını görüyorsunuz. Son minvalde de N F T'ler görmüş olduğunuz gibi, e, kırk beş dolarlar, otuz beş dolarlara satılıyor. E, bu N F T de böyleydi. Bugün de beş N F T'yi inceleme fırsatı bulduk. E, kimisi çok güzel kar getiren, kimisinde soru işaretleri barındıran bir durumdu. E, bu projelerde de yine kar eden, değerlendiren, benim gibi high split'i kazanan arkadaşıyla beraber kişiler çok oldu.
E, çünkü söylemiş olduğum gibi bunlara katılan kişi sayısı az. Çıkması durumunda proje gerçekten hype'lıysa çok kolay bir şekilde paranızı üçe, dörde, beşe katlayabileceğiniz ve diğer N F T'leri düşünmeden içeri girebileceğiniz durumlar oluşturuyor. Onun dışında da diğer N F T'lerden farklı trade imkanı tutan Hike Street'i sizlere göstermiş oldum. Hepinize iyi günler diliyorum. İkinci videomuzu bitirdik. Üçüncü videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar. İyi günler.